Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Göktürk Gaming'de ee, komut videosu çekiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Server'ın I P'sini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Gelip yetki alabilirsiniz. Ee, size <laughs> slot beş veya slot admin verebilirler. Şimdi videoya başlıyoruz. Bir kill çekelim. Kill çek koruma. Tamam.
İsyan sıfır.
<clears throat> Aynen, isyan sıfır. Korumayı yeni aldık. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup e, niye god aldın lan? <clears throat> Bu arada arkadaşlar kanala e, abone olup beğen butonuna basabilirsiniz. Şimdi godlu bir oyun oynatalım. Ne oynatalım koruma? Buraları keseceğim bu arada. Kuş avı. Peki bir dakika. Link C artı U. Tamam. Kuş avı bir dakika. C T menü oyunlar. Kodlu oyunlar. Kuş avı. Hücrede kuş avı. Tamam, gel koruma, içeri gir. Bunları bir kuş avı oynatalım. Saklanmak yasak arkadaşlar. No clip kapat, tamam. İlk başta Scoot'la başla koruma. Bana bakma lan öyle. Başla koruma. İlk başta A F K'lardan başla. Zoom açabilirsin. Hmm. Ne haber lan? Niye saklanıyorsun? Saklanmak yasak demedim mi ben sana? Saklananları tarayacağım. Evet. Koruma, Scoot'la vur şunlara. Bak uçuyor kaçıyor bak. Yiyecek headshot'ı. Tam koruma A W P'yi geç. Bunlar ölmeyecek belli oldu. Bak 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 uçuyor lan. mister Fark gitti. Ne haber lan? Bak adamın banisi bozuldu bak, gördün mü? Otoyu al koruma, bunlar ölmeyecek. A W P ile de ölmüyorlar bunlar. Oto al. Son ikiye al koruma. Son ikiye de K Z oynatacağız. Tamam. <clears throat> Vur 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 koruma. Saklananları bu arada A K ile tara koruma. Affetme yani. Tam bu internet niye gidip geliyor? Tamam. Vur koruma, vur vur, tara tara tara. Bak banisi bozuldu adamın, gördün mü? Abi bunlar M G mi çekiyor lan? Bunlar sağlık çekiyor gibi bak. <clears throat> Tamam, o da öldü. Son iki. Dur. Şu Baba Pro'yu revlesenize. Baba Pro'yu revleyin.
Yo yo son bir ya, boş ver.
Ha iyi hadi tamam, son bir olsun. Evet, korumayla atla Eren. Ben de sana o sırada bir M G vereyim. T L ver. Lan bana ne oldu? M G. Kimdi o? <clears throat> Neyse ama sonra M G'ni veririm ben sana. Spike. Korumayı alırsan korumasın bu arada. Arkadaşlar bu serverda oynamanızı tavsiye ederim. Ee, güzel bir server. Açıklamalarda I P'sini vereceğim zaten. Yorumlarda da vereceğim. <clears throat> Korumaya aldı Spike. Şimdi sıra bende. Gel. Oğlum canım az kaldı lan. Adam pro galiba. Adam global. Dur dur. Nerede o? Tamam. Spike atın sik. Spike atalım tamam. <clears throat> El profesörü mü saldı? Tamam. Kodu alma. Tekrar revleyin bizi, tamam. Çok güzel. Şimdi C dört bir iki bir kere de e, golsüz oyun oynatalım. Süreli göm koruma. Geç çabuk M P beşe. <clears throat> Bir dakika. Volume sıfır nokta bir yapayım. Tamam. Koruma geç çabuk M P beşe. Tamam. Ee, on saniyede kafese lan. Hadi bakayım. İsyan atan ölecek bu arada. Bak bak perfect diyor, koruma. Koruma bak, isyan yedik bize. İsyanı yedik biz. Ne haber? Selamünaleyküm.
İsyan bir. G R L bir god alayım. Tamam. Geç koruma. C dört. Süreli göm. on saniye K Z lan. Hadi. Prolar yapar. Bak bu server pro yapar K Z'yi. Benim bildiğim bu server yapar. Aga bu nasıl uçuyor ya? Ben nasıl vuramadım ya? Öl lan. Tamam baba pro'yu vur koruma. Ben ne kadar kolsuzum ya. Koruma bıçak yedin lan. Oğlum bırak. Oynama lan bu oyunu. Tamam bu el god. Koruma bir daha yaparsan ban yiyeceksin. Tamam. Ya oğlum. Neyse keserim buraları. <clears throat> Evet bir koruma alıyoruz arkadaşlar. Ee, C T menü. Koruma menüsü. Koruma oylaması yaptım. Dın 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 dın. Hayır. Bir kişi alacağım. İki koruma alabiliyor muyum? Tamam. <clears throat> Ne çıktı? Roket çıktı. Roket. on saniye atıyorum beyler. Ee, hak eden kazansın.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Dediğim gibi arkadaşlar bu serverda video çekmeyi düşünüyorum. Ee, bir sürü video çekmeyi düşünüyorum. Bu arada roketimizi atalım. Çünkü kaliteli bir server arkadaşlar.
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Bu serverın Half-Life serverı da var. Ee, public serverı da var. C S G O mod serverı da vardı hatırladığıma göre. Yani kaliteli bir server. Evet, mister Türkiye atalım. Hoş geldin koruma. Şimdi M P beşe geç. Bir dakika, o neydi lan? Tamam geldim. Siz rahat olun beyler, ben keseceğim buraları. Kaliteli bir, bir, bir video yapacağım. Tamam, C dört süreli göm. Ee, ya koruma ne yapıyorsun ya?
Öf. Diğer el got ya. Çok güzel bir oyun oynatacağım size. Aga ne yapalım, istemiyoruz. Video mu <laughs> şey yapalım yani. Tamam. City menü. Bir dakika, freezeleyelim sizi. Ee, getir yapıyorum. Bir dakika, getir niye olmadı? Tamam, gel, geldiniz. O kim lan? Tamam, freeze bozuyorum beyler. Balık avı oynayacağız. Koruma bak. Freeze'ini bozdum. Nefes almak için çıkabilirsiniz. Koruma. Başka şekilde çıkanları vur. Freeze'leyip vuracağım ben de. Çıkanları tamam. Grabladığım kişiyi öldüreceğim. bir, iki, üç başladım beyler.